Selamünaleyküm arkadaşlar, biz geldik. Arkadaşlar Bahçeli Evler dedim, benim telefon kapandı. Bu Kilitçi Yakup'un yüzünden. Telefon kendine resayt attı. Hep bunun yüzünden bir şeyler oldu. Anamı aradık. Anam da pin kodunu okuyamadı. Telefonun pin kodunu bilmiyorum. Sağdan gir. Sağdan gir. 20 Mahalle Hasan Doğan Stadı'na gidiyoruz. Bahçeli'den geldik. Pin kodu anca ulaştı. Ben bunu ara sokaklardan götüreceğim. Bu tabii ki John John olduğu için buraları bilmez. Ben buralarda büyüdüm. Ben bilirim. Sağdan gir.
He canım canım he.
Sağdan gir.
Hangi saat?
Sağdan gir oğlum. Kapat şu kadını Cokolu ya. Ben biliyorum diyorum sana, daha Cokolu dinliyor ya. Adam ben getiriyorum daha karıyı dinliyor.
Arkadaşlar inanmazsınız. Beni Söğütözü'ne götürüyordu. Şuradan döndü.
Yemin et bir doğru söyle.
<laughs> Yemin ederim.
Oğlum Cumhurbaşkanı yolu kapattırmış. Ben ne yapayım?
Bu nereye götürüyor?
Benim ne suçum var? Şu aradan sağa, şuradan sol yap gir. Ana taş koymuşlar, dur.
Buraya yakın mısın ha?
Lan sola dönün diyor. Yakında. Yakında.
Buradan şuradan çıkış yok mu?
Sen topal ayağına yürüyebilecek misin?
Buradan çıkış yok mu?
Topal ayağına yürüyebilecek misin? Gir şuraya. Stada yakın yakın.
Nereye? Stat nerede?
Gir şuradan, tamam gir. Şuradan git. Yolu kapattırmışlar ya. Neyse arkadaşlar, bana güvenmiyor. Cokul'daki karıya güveniyor. Onlar da hep yalan söylüyor bu salağa. Ayağı da sakat. Yürüyemez, uzağa bırakmayak. Buralara bir yere bırak işte.
Nereye bırakın?
Sen bilirsin. Hasan Doğan Stadı şurada. Arkadaşlar olay çıkabilir maçta. <laughs> Bizi dövebilirler. <laughs> Bunun ayağı sakat, kavgaya karışamıyor. Oğlum gir işte şuralara bir yere. Gir şuraya.
Dur oğlum.
Stat şura işte, gir. Ha ne arıyorsun? Neyse arkadaşlar. Dün de maçta kavga çıktı geçen günde.
Dur la bir dur.
Ben ineyim de sen öyle çek.
La bir dur.
Ben video çekiyorum oğlum ya. Ya izleyenlerime saygılı olmam lazım. Sen araba çekerek izleyenlerime falso yapıyorsun. Kavga çıkacak deyince Ahmet kaçtı arkadaşlar. <laughs> Şapkamı takayım. Şapkamı taktım arkadaşlar. Hava çok soğuk. Burası İvedik metro. Aziz Allah şefaat ya Resulallah. Ahmet kaçtım la kavga çıkacak deyince.
Aha.
Ayağını çekiyorum. <laughs> Sakatı getirin. <laughs> Aziz Allah şefaat ya Resulallah. Ananı sikeyim, çevik kuvvete bak. Görüyorlar mı ki? <laughs> Arkadaşlar olaylı maç diye çevik kuvveti doldurmuşlar. Ankara güçler gelecek demişler. Olay çıkartacak istihbaratı aldım ben.
İki tarafta da Ankara güçlüler var işte.
İki taraf Polatlı da Ankara güçler değil mi?
Yani biz...
Ne olur ne olmaz biz önlemimizi alalım. La buraya bir kocaman bina yapmışlar la. Benim çocukluğum bebeğim. Gel gel gel. Doberman. Oğlum pitbull. Yavrum. Şey. Neydi la bunun adı? Ne yapıyorsun? Gel. Gel. Canım. Canım senden ben korkmam ki. Arkadaşlar ne kadar tatlılar gördünüz mü? <coughs> Gördünüz mü? Millet korkar, ben korkmuyorum. Seviyorum. Niye? Çünkü köpek köpeğe ısırmaz. Arkadaşlar biliyorsunuz. <laughs> Ben benekli sırtlanım. Tamam mı yavrucuklar? Köpekçikler, ben benekli sırt. Bak Yakup'u avlıyorlar. Bana avlamıyor. Kavga mı çıktı? Kavga. Kavga mı çıktı?
Orayı çek, orayı çek. Bırak şimdi köpeği çekmeyi. <laughs>
Kavga mı var?
Bak bak.
Arkadaşlar Yakup'u havlıyorlar.
Bak bak.
Yakışıklılara havlıyor köpekler, bana havlamadılar.
Ses.
Ne yok?
Gölbaşı geldi oğlum işte, görmüyor musun? Hayır.
Gölbaşı!
Sus sus, o belki teyzedir oğlum. Belki Polat var. <laughs> Bizi bitti.
Köpekler sana avladı, bana avlamadı, gördün mü? Köpekler bile seni sevmedi. <laughs> Beni sevdiler.
Ha, Gölbaşı mı?
<laughs> Kendilerini sevdirdiler.
Gölbaşı mı? Polat mı? Bilmiyoruz ki.
Arkadaşlar buralarda ben büyüdüm biliyorsunuz. <coughs> Size yolları çekecektim. Çektirmediler. Bu arada ben yine korona olmuşum.
Kenara çek.
Koronayım değil mi?
Kenara çek.
Kenara mı çekileyim? Kenara çek diyor Yakup.
Ya bunu niye at şeyi gibi uzattın?
Ben bilmiyorum ki. Sen beni çeksene.
Al at çek.
Arkadaşlar Yakup beni çekiyor. Beni görün.
La al oğlum şimdi.
Ben şu anda benim ayağım sakat.
Benim ayağım sakat.
Kolun mu sakat?
Ya bak orayı çek.
Kolunla çek.
Şunu çek.
Benim ayağım sakat diyor. Bilmem ne diyor. Benim yüzümü görmek istiyor kardeş amına koyayım. Millet benim yüzümü görmek istiyor. Ananı sikeyim. Maç o kadar kalabalık ki köfteciler bile gelmiş. Köfteciler filan. Öyle bir maç ki bu. Bilet kuyruğu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben artık sen çek lan şunu bir. Çekmem diyor, gördünüz mü? Ayağım sakat diyor. Şu sakatın ayağı bir iyi olmadı.
Gölbaşı bırak ha.
Ondan sonra arkadaşlar köfteciler filan geldiyse polisler molisler çok kavga çıkacak demektir. Ankaragücü maçında çıkmayan kavgalar burada çıkacak demektir. Sıra var maçta arkadaşlar. <laughs> Ben sıraya girmem Yakup, sırayı sevmem. Bırak ki.
Ne yaptın abi? İyi şükür Allah. Ne yaptın?
Seni meşhur edeceğim.
Ben meşhur olmuşum olacağım.
<laughs> Sakla istiyorsan çıkıp çekmeyeyim seni.
Ahmet Gil nerede la?
Çekiyorum olacak abi.
Ahmet Gil.
Arkadaşlar bura Gölbaşı, sıraya girdik. Ankaragücü maçı gibi kalabalık burası da. Ondan sonra kalabalık malabalık işte giriyoruz bakalım nasıl olacak ki. Bilmiyoruz.
İçeri girince ben içeriği ayağa kaldırırım zaten. Herkes sen de bağıracaksın.
Neredesiniz lan?
Aslında arkadaşlar Gölbaşı Başkanı'yla konuşacağım bir gün.
Hangi tarafa geçti?
<laughs> Ne konuşacağımı söylemeyin. O benden saklı. <laughs> Birileri bana yazıyorlar. Kim yazıyorsa.
He, bizim işte biz aramadayız.
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar nasıl olacak. Kilitçi Yakup da burada. Benim üstümde çakmak, sigara.
Şey yapma oğlum, indir aşağı.
Ne?
Polisi çekme oğlum, indir aşağı.
Niye çekiyorum oğlum, çekmiyor.
Telefon mu?
Arkadaşlar size göstermek isterdim ama gösteremiyorum. Çakmak, bozuk para hepsini ben soktum. İnanmayanlar baksın, aha burada. <laughs> Bunları almıyorlar. Nasıl sokacağını ben size öğrenirim. Yasak diyor. Her şey yasak burada arkadaşlar. Yasaklı madde gibi hissettim kendimi de. Bayağı kalabalık bir maç arkadaşlar bu. Yenen amatöre mi çıkıyor la Yakup?
Ne amatöre çıkması oğlum senin lan, ne kadar futbol bilgisi sıfır lan.
Ne bileyim ne oluyor söyle.
Amatöre mi çıkıyor mu?
Ne?
Amatör de çıkıyor he.
Bilgili biri olarak söyle o zaman.
Bala oğlum, bala bala.
Bala çıkıyor. Bal ne la? Sizinkiler ikinci ligde mi?
Bala bala. Süper amatörden bala.
Arkadaşlar kendimi amatör futbol sevdalısı gibi hissettim. Bak gördünüz Ankara Güçler de burada.
Ağrı Spor buradaymış bak.
Ne?
Ağrı Spor.
Ağrı Spor ne la?
Çankaya Spor'la maçı var demek ki.
Ağrı Spor da burada.
Ağrı yenmiş ya.
Ağrı'dan mı gelmiş?
Allah Allah.
Üçüncülük maçlarda buldu orayı arkadaşlar.
Ya o yüzden geç kaldı.
<laughs> Üçüncülük maçından buraya geldik. <laughs> Üçüncülük maçı mıymıştı la Yakup?
Ne?
Ağrı.
Ağrı he.
Yemin et kaç kaç bitmiş?
İşte Ağrı yenmiş herhalde.
Ağrı yenmiş diyor.
Yenmiş Ağrı. Ağrıları varmıştı. Ağrılarını almışlar. <laughs> Ağrılarını almışlar. Siz de meşhur değil mi?
Yok babacığım, meşhur olduk biz zaten.
Yemin et dün çok kavga çok çıkıyor değil mi?
Kavaklı macıyla.
Hep bu Yakup'un yüzünden. Yapma etme Yakup, ortalığı karıştırma dedim.
Yakup hakemleri çok seviyor.
Ortalığı gene de karıştırdı. Hep sen Yakup. Eline yüzüne bakmayın. Maçta kavga çıkarttırıyor. <laughs> Seni rezil edeceğim. Çok yavaş yürüyor. Yakup'un yüzünden ben de yavaş yürüyorum arkadaşlar. Oğlum bunu insanlar sevmez ki. İnsanlar bana ne merdivenden der. Değil mi? <laughs> Bu video çok kötü oldu la, yayınlamayın. <laughs> Değil mi?
Şurayı çek oğlum.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte. Ankara güçlüler işte. Çok çirkinler benim gibi. Benekli sırtlana benzeyen çok. Hadi kardeşim hadi.
Selamun aleyküm.
Hadi kardeşim. Biz geldik, sıra bekliyoruz hadi. Maça girişimi görüyorsunuz. Yakup'a çektiğim ayağım sakat diyor. İnşallah şimdi çeker. Çeker mi Yakup tribünde? <coughs> Tribünde çeker mi beni? Bestekar Ahmet nerede la?
Bestekar Ahmet maça girdi mi ki? Bestekar Ahmet de maçta arkadaşlar. Ankara Gücü maçı gibi kalabalık. Biz amatör maçlarda geziyoruz zaten biliyorsunuz. Başka maçı sevmiyoruz. Size kalabalıkları gösteriyor. Sorgusuz sualsiz maça girdik. Yakup Han nerede bağıracağız? Yakup!
Ya bağırmadı size.
Şuraya geçecek, sola geçecek. Bağırmayacağız mı? <laughs> Yakup ortalığı karıştırıyor.
Geliyor.
Geldi geldi.
Geliyor Yakup Reis geliyor.
Arkadaşlar bu maç öyle bir maç ki şampiyonluk maçı. Yine şampiyon oluyor. İşte onu sikiyor. Orada merdiven varmış, düşüyordu. Bakın arkadaşlar size stadı gösteriyor. İki takım el ele diyorlar. Ankara güçler el ele gelmez kardeş, bırakın. Arkadaşlar birazdan ortalık karışabilir. Ama ben çekmeyi bilmiyorum. Yakup çeksene beni. Yakup nerede? Sakat. Sakatı getirin. Sakat. Arkadaşlar yenen bala mı çıkıyormuş? Üçüncü lige mi çıkıyormuş? Bir şeyler oluyormuş. Yakup beni çeksene, konuşamıyorum kendimi görmeden. Yakup! Çeksene beni. Arkadaşlar bu sakat Yakup yok mu? Beni bir çekmedi. O var ya efendi. Size tanıttığım. Ona çektiriyor. Ana bestekar geldi.
Maç hakkındaki yorumlarınız nelerdir?
Şampiyon olacağız kardeş. Bu işin hiç kurtuluşu yok.
Biz hangi takımı destekliyor?
Ankara
Bir de Polatlı'yı destekliyor.
Ankara Gücü.
Bu ipne bize.
Ankara Gücü oğlum. Burada Ankara Gücü topçuları var. Eski topçusu var. Kaptanı var. Musa Ballı var. Ne konuşuyorsun oğlum?
Oynuyor mu? Benim arkadaşım oğlum o Musa Ballı. Beraber oynuyor.
Hangisini kazanmıyor da kim soruyor?
Arkadaşlar bizde yalan olmaz.
Gölbaşı tribünleri.
Gölbaşı tribünleri Ankara Gücü tribünlerinden kalabalık. Hepsini meşhur edeceğim. Bilmiyorum.
Pankart asılıyor.
Üçüncü lige mi çıkıyoruz?
Pankart asılıyor bak.
Bala mı çıkıyoruz üçüncü lige mi?
Bala bala.
Gölbaşı çok geride kalmış. Gördünüz işte yalan, riya, şirk. Hepsi bunlar da benim gibi olamazlar.
Bana konuşma hakkı vermiyorlar. Ben konuşurken bağırıyorlar. Ben konuşmayın diye her şeyi yapıyorlar. Ben size geliyorum. Kınıyorum. Buraya, buraya, Gölbaşı Spor buraya, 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 Gölbaşı Spor buraya, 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 Gölbaşı Spor buraya, buraya. Evet arkadaşlar, taraftara söz hakkı verdim. Takımlarını desteklediler. Takımlarını tribüne çağırdılar. Ne diyeyim hani söz hakkı vermek lazım. Hep ben konuşunca olmuyor. Yakup gibi bir arkadaşım var, lanet olsun. O da hiç konuşmuyor. Maça kendini kaptırmış sanki profesyonel.
Bir Gölbaşılı olarak bu maç ne olur Yakup Bey?
Gölbaşı alır.
Gölbaşı.
Yani hakem yani sıkıntı çıkarmazsa Gölbaşı alır.
Yani Gölbaşı yükselme...
Çünkü grupta da bizle beraber oynuyor. Bizim gruptaydı Polatlı. Bizim ayarımızda bir takım değil.
Arkadaşlar söz hakkı bana geldi biliyorsunuz. Ben amatör maçlara desteğimiz sürecek. Bilmiyorum, ne olursa olsun maç sonucu önemli değil. Hep Ankaragücü taraftarı gelmiş zaten arkadaşlar. Hep Ankaragücüler burada. Kavga çıkarsa iyi olur. Kavga çıkmazsa kötü olur. Futbolda şiddet iyidir. Hani <laughs> Yakup futbolda şiddet iyidir. Yakup şiddeti sevmiyor ama ben şiddeti seviyorum. Profesyonel maçlara gitmiyorum. Amatörü çok seviyorum. Çünkü buralarda kavga edebiliyoruz. Orospu çocuğudur. Böyle bağıracağım ben de. Gölbaşı'nı yakacaklar arkadaşlar. İçinde inşallah Yakup'u da yakarlar. Yakup içinde seni de yaksınlar. Gölbaşı'nı yakacaklarmış, içinde sen de yanacaksın. Seni de yaksınlar.
Bestekar Ahmet Çetin'e tutkunluk geldi.
Ben Ankara güçlüyüm kardeş, ben bilmem. Nereye geldim?
Alt liglerde güvenlik o kadar olmaz ama bu maçta güvenlik güçleri çok yüksek var.
Şerefim çok çevik kuvvet var. Acayip çevik kuvvet var. Keşke dün de olaydı da o kadar bebe dayak yemeyeydi ama.
Evet Serkan.
Arkadaşlar döndü dolaştı, kamera gene bana geldi biliyorsunuz. Kamera son sözü ben söylerim. Kaç dakika oldu? 20 dakika oldu mu?
16.
16 dakika olmuş. Kamera bile dolmamış. Neredeyse beni konuşturmuyor. İşte beste giriyorlar. Saygısızlık yapmalarını sevmem. Kameraya çektiğimi söyle, sussunlar. Ben konuşuyorum burada. Ben konuşurken sussunlar. Amatör futbola desteğimiz sürecek. Ne bileyim bir şey içmeyin. Bizim gibi olmayın. <laughs> Kamerayı çeken çok efendi saklanıyor. Yüzüne maske yok, tanınırsın.
Tamam şey dur.
ODTÜ'de çalışıyor, ODTÜ'de.
Pil seviyesi %20'ye düştü diyor.
Ne?
Kapatak.
Arkadaşlar benim şarjım bitiyor. Gene de birkaç dakika konuşacağım sizin için. Ne konuşacağımı da bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Çünkü maçta kavga oluyor. Böyle maçları çok seviyorum. Kapatma. Saygısızlık yapma izleyin. Geğirme tuttu arkadaşlar. <laughs> Mısır yediydim. Bir daha mısıra da tövbe edeceğim. Mısır geğirtirir mi? Kilitçi Yakup da it gibi titriyor. <laughs> İt gibi titriyor. Arkadaşlar ben birazdan ortalığı karıştırabilirim de karıştırmayabilirim de.
Hadi son sözü söyle.
Bilmiyorum nasıl olur. Benim şapkam da Gölbaşı'na oynuyor. Beni Polatlı Spor'la mı oynuyoruz? Kimle oynuyoruz?
Evet. Polatlı Spor abi.
Evet Yakup, son sözü ben söyleyeceğim. Sakın karışma. Erken bitireceğiz arkadaşlar videoyu. Çünkü şarjım bitiyor. Beni gördünüz, benim yüzüm size yeter. Kapatma bir dur. Son sözü ben söylerim. Hadi bay. Bye. Bye.